O zaman başlayalım masalımıza. Masalımızın ismi Orman Maymunları. Az önce de söylediğim gibi bu masal bir Japon masalı. Masalımızda Takashi ailesi var. Takashi ailesi iki yaşlı tonton ihtiyar. Ve diğer masallarımızdaki gibi bu iki ihtiyar da dağlarda, Fujiyama'nın eteklerinde yaşıyorlar. Yani Fuji Dağı'nın eteklerinde. Kendilerinin şöyle küçük bir tarlası var. Ve bu tarlada da mısır yetiştiriyorlar. Yetiştirdikleri mısırı olgunlaştıktan sonra toplayıp şehirdeki pazarda satıp geçimlerini sağlıyor bu iki tonton ihtiyar. Gel zaman git zaman mısırlarını toplama zamanı geldiklerinde bir de bakıyorlar ki tarlalarına birkaç tane siyah, koca, uzun gagalı kargalar dadanmış. Bu kargalar tarlanın etrafında uçup bir anda hiç kimsenin fark etmeyeceği kadar hızlı bir şekilde tarlaya inip bütün mısırları tık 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 gagalayıp kaçıp giderlermiş. Zavallı Tonton Takashi ailesi mısırlarının böyle zarar görmesinden hiç mutlu değillermiş. Çünkü kargaların zarar verdiği mısırları pazarda satamıyorlarmış. Satsalar bile çok az para kazanıyorlarmış. Tabii ki kendileri 3 kuşaktır çiftçi oldukları için bunun çözümünü hemen bulmuşlar. Hemen evdeki eski kıyafetlerinden büyük bir tarla korkuluğu yapmışlar. Samandan kafasını doldurmuşlar. Bu korkuluğun başına bir şapka, üzerine bir ceket ve ellerine de samanları doldurduktan sonra bizimkiler bu heykelden, eski elbiselerden yaptıkları korkuluğu tarlanın ortasına taplamışlar. Ardından pencerelerinden perdelerini aralayıp tarlalarına bakmaya başlamış bu iki ihtiyar. <laughs> Ve tahmin ettiğiniz üzere korkuluk işe yaramamış. <laughs> Çünkü kargalar ilk başta şöyle bir tarlanın üstünde uçup tarlanın içine indiklerinde gak gak birbirlerine bakmışlar, korkuluğa bakmışlar. Biraz daha yaklaşıp korkuluğa küçük bir gaga attıktan sonra kaçmışlar. Sonra biraz daha cesaretlenip yaklaşmışlar. Bir gaga daha atmışlar ve kaçmışlar. Bir daha bir daha derken kargalar da en az insanlar kadar akıllı. Bizim bu korkuluğun canlı olmadığını anlamışlar tabii. Ve dururlar mı? Yine tarladaki bütün mısırları talan etmiş bizim bu kargalar. Ah. Yaşlı Takashi ailesi çok üzülmüş. Bu korkuluk da işe yaramamış. Ne yapsak ne yapsak diye düşünürken Takashi Bey'in aklına güzel bir fikir gelmiş. Ve yaşlı ihtiyar karısına şöyle söylemiş.
Benim eski kıyafetlerimi bana getir. Ben onları giyeceğim. Ama eski kıyafetleri derken <laughs> bunların bütün kıyafetleri eskiymiş. <laughs> Zavallılar sadece tarladaki mısırları satmakla geçindikleri için, başka hiçbir geçim kaynakları olmadığı için evleri de öyle çok lüks değilmiş. Neredeyse bütün eşyaları eski, bütün eşyaları kırılıp dökülmek üzereymiş. Ama onlar yine de mutlu mutlu yaşarlarken <laughs> başlarına bu olay geldi. Anlayacağınız üzere bizim Takashi ailesinin eski kıyafetleri olmadığı için kendi kıyafetlerini giymiş bizim zavallı ihtiyar. Hava da biraz soğuk olduğu için kalın kalın giyinip atkıyla bereyle yüzünü kapattıktan sonra tarlanın ortasına gitmiş Bay Takashi, kollarını açmış ve orada kımıldamadan heykel gibi durmaya başlamış. Ha. Beklemiş, beklemiş, beklemiş. Ve evet, bu sefer işe yaradı. Çünkü kargalar yavaş yavaş oraya inmeye başlayınca bizim Takashi ho ho deyip bütün kargaları tarladan kovmayı başarmış. <laughs> Ve akşam eve gittiğinde pencereden dışarı baktığında bizim kargalar yine tarlada arkadaşlar. Of, bu böyle olmayacak. Takashi karısına şöyle söylemiş. Sevgili karıcığım, bana birazcık yemek hazırla. Ben bu yemekleri yanıma alacağım ve gerekirse o mısırlar olgunlaşana kadar tarlada kalacağım. Olur mu olmaz mı diye çok düşünmemişler. Çünkü başka çareleri yokmuş. Bizim Bay Takashi karısının hazırladığı pirinç lapalarıyla köfteleri çantasına koymuş ve tarlaya gitmiş. Kargalar yokken yavaş yavaş karnını doyurmuş, kargalar geldikçe de onları kovalamaya başlamış. Bir iki gün böyle bekledikten sonra bizim yaşlı Takashi de insan, <laughs> o da oldukça yorulmaya başlamış. Ve kargaların gelip tekrar kovalamasının ardından dinlenmek üzere tarladaki bir kayanın üzerine oturmuş. Yine birazcık pirinç lapası yerken <laughs> o kadar uykusu gelmiş ki Bay Takashi'nin. O kayanın üstünde kıvrılıp uyumuş. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Bizim Takashi günlerdir uykusuz kalmasının ardından o kayanın üstünde sanki hiç uyanmayacakmış gibi ağır bir uykuya daldı. Ve o sırada Fujiyama'nın hemen ilerisindeki büyük ormanda bambu ağaçlarının arasında yaşayan maymunlar tarlada ufak bir gezintiye çıkmışlar. Bizim bu maymunlar kargalar gibi değil. İnsanların sebzelerine, meyvelerine bulaşmıyorlar. Etraftaki ağaçlarda kimseye ait olmayan meyveleri toplayıp karnını doyururken bu bambu ağaçların arasından gelen maymunlar bizim Bay Takashi'yi görmüşler. Maymunlar yavaşça Takashi'nin yanına gelmişler. Şöyle bir dokunmuşlar. Tık tık. Tık tık. Ha, ama Bay Takashi hiç kımıldamamış. <laughs> Çünkü uykusu o kadar ağır ki maymunlar onun tepesine de çıksa, omzuna da binse, sırtında da zıplasa bizim Bay Takashi bir türlü uyanmamış. Ve maymunlar bu garip insan heykeline hayran kalmışlar. Wow! <laughs> Bu heykel de çok güzel. <laughs> Hadi onu alıp ormanımıza götürelim <laughs> demişler. Ve bütün maymunlar bizim Bay Takashi'yi sırtlarına alıp kendi ormanlarına götürmeye başlamışlar. Ve hiçbir orman maymununun Bay Takashi'nin canlı olduğundan haberi yokmuş. Onu gerçekten bir heykel sanmışlar. Ve o kadar mutlu olmuşlar ki, o kadar mutlu olmuşlar ki ormandaki diğer hayvanlar bu heykeli gördüklerinde kıskançlıklarından çatır çatır çatlayacaklarmış. <laughs> Bizim bu orman maymunları gösterişi çok severlermiş. O yüzden bu kadar güzel, bu kadar harika bir heykeli evlerine, ormanlarına götürmek için sabırsızlanıyorlarmış. Orman biraz uzakta. Köyün ardındaki bambu ağaçlarının arkasında. Üstelik bu ormandan ormana doğru giderken bir de dereyi geçmek zorundalar. Bizim maymunlar Bay Takashi'yi sırtlayıp hepsi birden hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya ormana doğru giderken bir yandan da sevinçle şarkı söylemeye başlamışlar. <laughs> Heykelimiz <laughs> ormanda <laughs> hayvanları <laughs> çatlatacak, çatlatacak. <laughs> Maymunların sesi o kadar kötüymüş ki tıpkı benim sesim gibi. <laughs> Bizim zavallı Takashi bu uykusunun içinde kötü sesleri duyduğunda bir anda gözlerini açmış. Ha? Ama Bay Takashi'nin tek gördüğü gökyüzüymüş. Çünkü maymunlar onu sırtında taşıyor ve gözlerini açıp gökyüzünü gördüğünde Bay Takashi bir an endişelenmiş. Ama ne olup bittiğini anlamak için hiç kımıldamadan beklemeye başlamış. Bir şeylerin ters gittiği ortada diye düşünmüş. Şöyle gözünü aşağı doğru eğdiğinde orman maymunlarını fark etmiş ve maymunların neşeli bir şekilde şarkı söylemesi bizim Bay Takashi'nin çok hoşuna gitmiş. İyi, hadi bakalım. Bakalım beni nereye götürüyorlar. <laughs> Macera dolu bir gün beni bekliyor. <laughs> Bizim Bay Takashi içinden bunları söylemiş ve gözlerini kapatıp bayılma numarası yapmaya devam etmiş.
Bizim maymunlar dereden geçerken o kadar heyecanlanmışlar ki. Bilirsiniz orman maymunları suyu pek sevmezler. Sadece bambu ağaçlarının suyunu içmeyi severler. Suda yıkanmak mı? Asla bizim maymunlara göre değil. O yüzden bizim bu zavallı maymunlar sudan geçerken ayakları ıslanmasın diye bizim Bay Takashi'yi taşırken ha düştü ha düşecek, ha düştü ha düşecek derken maymunların lideri şöyle söylemiş. Dikkatli olun! Dikkatli olun! Heykelimizi ıslatmayın, ıslatmayın! Kuyruklarınız ıslansa da olur ama heykel ıslanmamalı. <laughs> Bay Takashi kendisini heykel sanan maymunların asıl fikrini anladığında içinden gülme krizi geçirmiş. <laughs> Ama asla kımıldamamış. Bu maceranın sonu nereye varacak diye çok merak etmiş Bay Takashi. <laughs> Ve yolculuk bir süre daha devam ettiğinde maymunların yavaşladığını fark etmiş. Çünkü uzun bir yol, maymunlar da artık yoruldu. Bir süre sonra bambu ağaçlarını geçip ormanın derinliklerine girdiklerinde büyük bir mağaraya getirmişler Bay Takashi'yi. Hemen mağaranın en güzel köşesine onu bırakmışlar. <laughs> Ve liderleri maymun şöyle söylemiş diğer maymunlara. <laughs> Tamam, artık heykelimiz bizim de. Hadi gidip diğer hayvanlara haber verelim ve onlardan heykelimize hediye getirmelerini isteyelim. <laughs> Tıpkı lider maymunun söylediği gibi olmuş. Mağaranın içi bir anda bomboş kalmış. Bay Takashi. <laughs> Bunlara inanamıyorum demiş kendi kendine. <laughs> Maymunlar Bay Takashi'yi bir heykel sandı ve onları ormanın içine getirdi ve bu mağaraya bıraktılar. <laughs> Vay canına. Biliyor musunuz arkadaşlar? Maymunlar bu mağaraya o kadar çok yiyecek getirmişler ki Bay Takashi birkaç gün burada kalsam hiç de fena olmaz diye düşünmüş. Hem buradaki meyveleri yerim, maymunlar geldiğinde de yeniden heykel numarası yaparım. Böylece canlı olduğumu asla anlamazlar demiş. Ve tıpkı Bay Takashi'nin söylediği gibi olmuş. Maymunlar bu güzel heykele her gün hediye getirmişler, her gün hediye getirmişler. Hediyeler mi? Tabii ki yiyecekler. Üstelik ormanın en güzel meyveleri. Bay Takashi daha önce hayatında tatmadığı meyvelerin tadına bakmış ve bu ormanda kalmak onun çok hoşuna gitmiş. <laughs> Hatta bir gün Bay Takashi, artık eve dönsem iyi olacak. Yaşlı karım beni merak etmiştir diye düşünürken içeri 3 tane maymun gelmiş. Bay Takashi hemen gözlerini kapatmış. Gelen 3 maymun sırtlarında her birinin kocaman çuvalları varmış. 3 maymun çuvalları öne getirmişler. Çuvalları Bay Takashi'nin önüne dökmüşler. Bay Takashi gözlerinin arasından şöyle bir bakmış.
Vay canına! Bu maymunlar Bay Takashi'ye bu sefer yiyecek değil, altın getirmişler. Çil çil altınlar. Bay Takashi çocukken duyduğu bir efsaneyi hatırlamış. Orman maymunlarının büyük bir hazinesinden bahsedermiş ona büyük büyük babası. Bay Takashi çocukken bu masalı dinlediğinde bunun sadece bir masal olduğunu düşünüyordu. Ama şimdi bunun gerçek olduğunu anladı ve Bay Takashi gözlerini kapattı. Maymunların oradan gitmesini bekledi. Ve maymunlar mağaradan gittiğinde Bay Takashi gözlerini açtı ve hayatında görüp görebileceği en değerli altınlarla baş başa kaldı. Ne mi yaptı? Maymunlardan o altınların birazını aldı. Ama hepsini değil, birazını. Doldurdu, doldurdu, doldurdu. Hepsini değil, <laughs> birazını bir kenara bıraktı. Sadece yaşlı karısı ile birlikte mutlu olabileceği kadar, kendilerine yetebilecek kadar altını küçük bir keseye yanına aldı, cebine koydu ve maymunlara görünmeden evinin yolunu tuttu Bay Takashi. Yürümesi uzun sürmedi. Yarım günlük bir yolun ardından eve geldiğinde karısı onu merakla karşıladı. Sevgili kocacığım Takashi, sen neredeydin? Seni çok merak ettim, tarlaya baktım, seni göremedim. Üstelik bütün kargalar tarladaki bütün mısırlarımızı mahvetti. <laughs> Tamam tamam, sakin ol. Üzülmene gerek yok sevgili karıcığım. Biliyor musun? Orman maymunları geldi ve beni ormana götürdüler. Beni değerli bir heykel zannettiler ve her gün beni güzel meyvelerle onurlandırdılar. Hatta biliyor musun? Büyük babamın bize küçükken anlattığı masal doğruymuş. Orman maymunlarının koca bir hazinesi varmış ve bu hazineden de bir kısmını ben yanımızda getirdim demiş. Zavallı karısı kocasına kızsa mı, sevse mi bir türlü karar verememiş. Onu bu kadar gün yalnız bıraktığı için hem ona kızmış hem de onu bu güzel hediyelerle karşıladığı için de mutlu olmuş. Bay Takashi ve sevgili karısı Bayan Takashi o günden sonra çok mutlu bir hayat sürmüşler. Kendilerine yetecek kadar ekinlerini ekmişler, kendilerine yetecek kadar para kazanmışlar. Ha, kazandıkları fazla parayı mı? Tabii ki etraflarında ihtiyacı olan insanlara dağıtmış. Ve masalımız da burada bitmedi. Biter mi burada masal? Böyle masal mı olur? Hayır, bitmez. Devam ediyoruz. Bay Takashi ile karısı bir gün yine tarlada mutlu mutlu ekinlerini biçerken Bunların meraklı mı meraklı bir komşusu varmış. Meraklı komşu kadın kocasıyla beraber Bay Takashi ailesinin bahçesinin yanından geçerken bunların içeride gülüştüklerini duymuş ve hemen meraklı meraklı yanlarına gitmiş. <laughs> Merhaba demiş meraklı komşu. Bay ve Bayan Takashi onları selamlamış. Merhaba komşumuz. <laughs> Siz kaç zamandır çok güzel ürünler yetiştiriyorsunuz ve duyduğuma göre çok para kazanıyorsunuz ve kazandığınız parayı da etrafa dağıtıyorsunuz. Bu kadar parayı nereden buldunuz demiş bizim meraklı komşu. Bay ve Bayan Takashi birbirlerine bakmışlar ve <laughs> başlarına gelen her şeyi anlatmışlar. Bay Takashi bir korkuluk olmak için kargaları kovalamak adına tarlaya gittiğini, orada uyuyakaldığını, derken orman maymunlarının onu kendi evlerine, bambu ağaçlarının arkasındaki ormana götürdüğünü ve kendisini onurlandırmak için bir sürü altın getirdiğinden bahsetmiş. Ve tabii ki aldığı altınların da birçoğunu çevredeki ihtiyacı olan insanlara dağıttığını ve iyilik yapmaktan dolayı da çok mutlu olduğundan bahsetmiş Bay Takashi. Domo arigatou gozaimasu demiş bizim yaşlı ihtiyar komşu. Yani çok teşekkür ederim. Jamata yani görüşürüz demiş. Ve hızlı bir şekilde bizim bu dedikoducu kurnaz komşu fırlayıp evine gitmiş. Bu komşu da aynı Bay Takashi gibi oldukça yaşlı. Ve hemen bu yaşlı kadın yaşlı kocasının yanına gidip ona şöyle söylemiş. Bana bak, hemen beni dinle. Şimdi ne yapıyorsun hemen sana söylüyorum. Bay Takashi'ler nasıl zengin olmuş biliyor musun? Bir korkuluk kılığına girmiş ve kargaları kovalamak isterken maymunlar onu kaçırıp onu zengin etmişler. Ha? Seni anlamıyorum ihtiyar kadın demiş kocası. Of, beni anlamak zorunda değilsin demiş ihtiyar kadın. Şimdi biz de aynı Bay Takashi'nin yaptığını yapacağız. Şimdi sen sana güzel bir korkuluk kostümü hazırlayacağız ve sen de bizim bahçemize gideceksin ve maymunları bekleyeceksin. Maymunlar gelince sakın kımıldama, tamam mı? Onlar seni ormana götürdüğünde de paraları alıp buraya gel. Anladın mı? Vakarimasu. Ve tabii ki bizim adam her şeyi anlamış. Of kadın, tamam tamam demiş. Bizim yaşlı kadınsa yıllardır bayramlarda ve eğlencelerde giydiği en güzel kimonolarını, yani güzel parlak kumaştan Japon elbiselerini yırtmış, parçalamış ve bizim ihtiyar kocasına hemen bir korkuluk kıyafeti hazırlamış. Eh be kadın, ne diye bu güzel kıyafetleri parçalarsın demiş adam. Sen anlamazsın. Maymunlar seni fakir bir heykel sanmasın. Zengin bir heykel sansınlar ki sana daha çok altın getirsinler. Ha, anladım galiba demiş.
Tabii ki anlamamış. Bizim bu saf ihtiyar karısının onu yeni kıyafetlerle giydirmesinden sonra tarlaya gitmiş. Karısı tarlaya giderken arkasından seslenmiş.
Sakın ama sakın bir şey belli etme. Unutma, heykel gibi davranacaksın. Anladın mı?
Tamam be kadın, tamam be kadın, anladım. Bu da kafa, bu da kafa. Of. Neyse, bizim ihtiyar gitmiş tarlaya, açmış kollarını, beklemiş ki maymunlar gelsin. Koca bir gün geçmiş. Maymunların geleceği yok dedikten sonra orada uyumaya başlamış bizim bu komşu ihtiyar. Ve işte tam o uyuduğu sırada bizim orman maymunları Fujiyama'nın eteklerinden çıkıp pirinç tarlalarını geçip mısır tarlasına doğru gelmişler. <laughs> Ve aralarındaki lider maymun diğerlerine şöyle söylemiş.
Bakın, bakın, işte orada, işte orada. Ha, bizim güzel heykelciğimiz buraya gelmiş. Oh, hem de kıyafetlerini değiştirmiş. Ha, zengin olmuş. Ha, hadi ona daha çok hediye verelim
demişler. Bu sırada da bizim yaşlı komşu, ihtiyar kadın penceresinden bakıp kocasının yanında maymunları görünce
ha, işte bu, yaşasın, zengin
olacağız demiş. Çünkü maymunlar bu sefer de bizim ihtiyar adamı kucaklamışlar, sırtlarına almışlar ve <laughs> şarkı söyleyerek ormanın yolunu tutmuşlar. İşte bu, bir aile daha zengin olacak. Az kaldı. Bu sırada yine ormandan geçtikten sonra pirinç tarlalarının arasından yürüyüp dereyi aşacakları sırada maymunlar hızla ve neşeyle şarkı söylemeye devam etmişler.
Heykelimiz var, heykelimiz var. Zengin olduk, zengin olduk.
Fakat maymunların sesi bizim yaşlı ihtiyara da çok komik gelmiş. <laughs> Ve yaşlı ihtiyar gözlerini açıp maymunların böyle şarkı söylediğini duyunca basmış kahkahayı. <laughs> Ve maymunlar mı? Onlar bir anda taşıdıkları heykelin bir insan olduğunu fark etmişler. Maymun lider şöyle söylemiş. <laughs> Hey, bu insan bir heykel değil, bizi kandırdı deyip bizim zavallı ihtiyarı suya atmışlar. Suya atmakla kalmayıp ona zarar vermek için üstündeki başındaki kıyafetlerin hepsini de yırtmışlar. Ve hepsi aynı anda koşarak ağaçların dallarından tutuna tutuna Fujiyama'nın eteğindeki bambu ağaçlarının arkasındaki ormanda gözden kaybolmuşlar. Bizim zavallı ihtiyar suyun içine düştüğü için hava da biraz soğuk ya, başlamış üşümeye. Ay, ay, maymunlar, maymunlar nereye gitti?
<laughs> Hasta olacağım. Maymunların peşinden gidemem. Çünkü maymunların nereye gittiğini bilmiyorum. En iyisi eve geri dönmek.
Bizim ihtiyar tutmuş evin yolunu. Bu sırada onun karısı kurnaz komşu da pencereden kocasını beklemek için uzaklara bakıyormuş. Hadi gel, hadi gel, artık zengin olacağız. Bizim ihtiyar komşu zengin olacağına o kadar inanmış ki evdeki bütün yeni eşyalarını, bütün yeni kıyafetlerini bahçeye çıkarmış ve hepsini bir anda ateşe vermiş. Evet, bütün yeni kıyafetlerini yakmış ve şöyle söylemiş bunları yakarken de:
Artık bunlara ihtiyacım yok. Bunlar istedikleri kadar yeni olsun. Biz daha zengin olacağız ve daha güzel
kıyafetler alacağız deyip bütün eşyalarını kül etmiş. Biraz daha bekledikten sonra kocasını ileriden görmüş ve zavallı adam üstündeki başındaki kıyafetlerle karısının yanına geldiğinde hiçbir şey alamadım demiş. Karısı
<laughs> hadi artık bırak şaka yapmayı. Altınlar nerede, altınlar nerede diye
sorunca karısı yok demiş.
<laughs> Nasıl yok? Nasıl yok? Baka, baka.
Yani aptal, aptal demiş. Ah, olamaz. Bizim zavallı aç gözlüler zengin olamadıkları gibi bu ihtiyar kadın yüzünden evdeki bütün eşyalarından da olmuşlar. Ve bütün eşyaları yaktıkları için o günden sonra evde hep yerde oturmak zorunda kalmışlar. Neyse ki onların yardımına bizim Bay Takashi ve onun sevgili karısı Bayan Takashi yetişmiş. Ellerinde ne varsa bu ihtiyarlarla paylaşmışlar ve onlara bir öğüt vermişler. Siz siz olun, aç gözlü olmayın. Aç gözlülüğün sonu işte bu olur. Buyurun, bizim elimizde ne varsa artık hepsi sizindir. Bizim ihtiyarlar tabii ki yaptıkları hatanın farkına varmışlar. Ve o günden sonra birbirlerine yardım edip kimin tarlasına kargalar dadanırsa kovalamak için birbirleriyle yarışmışlar.